Günaydın. Bugünün tarihi bir Eylül iki bin yirmi iki. Numerolojik olarak, e, tarotta karşılığı kişilik kartı büyücü. Toplarsak bir, dokuz, on, yılımız da altıya geliyor. Ee, on ve on altıdan da yediye gidiyor, yani araba. O zaman şöyle diyebiliriz. Bugün aklımızı kullanacağımız, duygularımızla aklımızın <laughs> dengede olacağı, yaratım enerjimizin çok güçlü olacağı ama bunun yanında dışarıdan bir takım motivasyonlara da ihtiyaç duyacağımız, aslında hareket etmek isteyip, e, bu harekete ya-, başlamadan önce duygusal bir yan-, yanımızla da olayı sentezleyeceğimiz, e, ruhumuzda ama gerçekte, realitede daha mantıksal davranacağımız bir gün olduğunu söylüyor günün enerjisi. Peki bugün ne şekilde düşünmeliyiz? Ne şekilde davranmalıyız? Duygusal dünyamız ne olabilir potansiyel ve sonuç potansiyeli hakkında kartlarımıza elbette ki soru soracağız. Evet, bakalım bugünün enerjisinde düşünce yapımız, evet, günün ruh kartına çıktı ve düşünce yapımız gerçekten, e, bir yengeç burcu yansıması olan araba kartıyla der ki yolun çok açık. Yani aslında yolumuzun açık olduğunu, artık hayatın bize bir takım imkanlar sağlıyor olduğunu, bazı duygusal iniş çıkışlar yüzünden bazı konularda kendimizi bloke ed- ediyor olabilme potansiyelimiz olduğunu ama çevremizde bize her şeye rağmen çok fazla destek olan insanların var olduğunu hissettiğimiz ve düşündüğümüz, yani burada hissetmekten ziyade düşündüğümüz, bunu biraz daha aklı selim. Aslında burada çok fazla duygu dünyası var bu iş, bu kartın içinde ama biz bu duyguları aklımıza bir şekilde sentezleyebilmiş durumda olacağız. Ee, ne diyelim, kalbimizin akışına mantığımızla beraber destek vereceğiz diyebilirim ki bence güzel bir, e, gidişat olarak, e, başladık. Dur bakalım. Ee, eylemsel olarak bugünün potansiyeline bakarsak, eylemsel olarak bugünün potansiyelinde bir değnek kralı çıktı. Değnek kralı olaylara çok daha geniş çaplı bakabilen, e, daha şans, e, unsurunu yanına alabilen, e, arkasına o rüzgarı katıp, e, yelkenlisiyle güzelce engin denizlerde yol alabilen Resmi büyük gören ve ona göre sentezleyen bir eril enerji. Şimdi, e, burada şunu söyleyebiliriz. Bugün işlev, işlevsel olarak, e, aksiyon olarak Koç, Aslan ya da Yay burcu bir erkeğin desteğini alabiliriz. Ya da o burçlardan ya da yükselen burcu bu şekilde olan bir kişiyle ya da şöyle söyleyelim, ateş enerjisi yani aksiyon alabilme yeteneği yüksek olan bir, e, erkek ile bir ortamda bulunup bir, e, hareketin içerisine girebiliriz. Ya da içimizde o aksiyon, o hareket enerjisini körükleyecek, tetikleyecek bir, e, motivasyon unsuruyla günümüzü geçirebiliriz ki zaten burada ikisinde de hareket var diyor. Bugün muhtemelen biraz fazla hareketli bir gün geçireceğimizi söyledi kartlarımız. Peki duygusal anlamda neredeyiz? Duygusal anlamda, e, tam bir Başak Burcu'yuz. Çünkü Ermiş kartı çıktı. E, zaten Güneş şu an Başak'ta. Bir Başak gibi inceleyip sık dokuyor, biraz daha titiz düşünüyor, titiz davranıyor. Bir, e, olayı çok fazla irdeliyor. Yani bir şey alacaksınız, en, en ince dikişine kadar bakmak, bir, e, hizmet alacaksınız, en ufak ayrıntısına kadar sorgulamak gibi bir, e, yapıya sahip olabiliriz. Ama bunu duygusal açıdan düşünürsek, duygusal açıdan muhtemeldir ki duygularımızla çok fazla haşır neşir, duygularımızı, dünün yansıması devam ediyor biraz aslında. Duygularımızı çok fazla algılamaya ve sentezlemeye çalışan, e, duygularımızla, e, bugün biraz mantık günü ama duygularımızla yol almaya çalışan, e, duygu, daha önceki yaşanmışlıkların tecrübesiyle, ki bu bir dokuz kartıdır, daha önceki yaşanmışlıkların tecrübesiyle artık dokuz tamamlanma enerjisi olduğu için artık nereye gideceğini bilen, e, ama ayrıntıları iyice sentezleyen ve bunu, e, hayatının içine entegre eden bir, e, his, e, durumu söz konusu olabilir. Peki böyle yaptık. Yani kimin yanımızda olduğunu düşündük ya da motivasyon kaynağımızı bulduk. Daha aktif ve aksiyon halinde bir gün geçirmeye, e, niyet ettik. Ama bunun yanında, e, duygularımızı çok iyi sentezlemeye ve aslında bugüne kadar olan tecrübelerimizden faydalanmaya ve kendimize ışık olmaya karar verdik. Peki ya sonuç bizi nereye götürür bugünün enerjisinde dersek? <chuckles> Yalnız farkında mısınız? İki gündür aynı kart çıkıyor. Gene yıldız kartına götürdü. Yani Ve burada da bir yıldız var. Burada ışıldayan, burada ışıldayan, daha ne olsun? Gerçekten, eee, bu dönem bizim için kendimizi çözebildiğimiz, kendimizi algılayabildiğimiz, kendimize iyi davrandığımız, kendi değerimizi bildiğimiz ve, eee, bilinçaltımızdaki bütün her şeyi temizleyebildiğimiz ve temize çıkabildiğimiz müddetçe hayat bize çok güzel ama çok güzel fırsatlar sunacak. Bugün de ışığımızı yaymaya devam edelim. Bugün de, eee, like shine and a diamond <laughs> diyoruz Rihanna gibi. Bugün de, eee, bir elmas, bir pırlanta gibi parladığımız, o parıltımızı bütün her bir hücremizde, bütün her yerimizde, auramızda hissettiğimiz, eee, gökyüzünde bir yıldız olduğumuzu ve bir yıldızımız olduğunu unutmadığımız ve bir ve biricik olduğumuzu hatırladığımız, yine aynı kart çıktı çünkü. Eee, zekamızı da bunun yanında çok iyi kullandığımız muhteşem bir gün olacağa benziyor. Işıldamaya, parıldamaya, pırıldamaya <laughs> devam edin. Eee, hümanizm üst boyutta, öyle görüyorum. Kimse, ımm, haksızlığa uğramak ve haksızlık yaşamak istemiyor ve bundan dolayı belki bilinçaltında bir takım kırgınlıkları, bir takım düşünceleri olmasına rağmen hayattaki destekleriyle kendilerine destek oluyorlar. Eee, ne kadar yalnız kalsalar da o yalnızlığın içinde kendi yolunu bulma çabası içerisinde eee, güzel yürekleriyle ne kadar çok destekçileri etrafında insanlarının olduğunun da farkındalığındalar diyorum. Çok güzel bir gün olsun arkadaşlar. Eee, bu güzel serimizde hemen hemen her gün bunu yapmaya niyet ettim. Bu güzel serimizde enerjimiz bizi güzel yerlere götürsün. Doyumlara, <laughs> keyifli sevgi alışverişlerine, bolluğa, berekete hep beraber ilerleyelim diliyorum. Instagram Tuğbay Domaç Tarot'un Dünyası benim sayfam, takip ederseniz sevinirim. YouTube'da da abone ol tuşuna basarsanız minnettar olurum. Kendinize çok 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 iyi bakın. Sevgi dolu, aşk dolu, bereket dolu bir gün hepimizin olsun. Bay bay.